Alakası yok. Değilim değilim.
Ya Enes salan yok amına koyayım. Sal beni sal beni. Beni salan var mı?
Allah'ın varsa dokunmazsın.
Asıl senin ölümle dirinde zarar bana anasını satayım.
Selamlar millet, G T A beş playlist videolarımıza her zamanki gibi hoş geldiniz. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Videoları beğeniyorsanız lütfen like, yorum atarak öz ve neyse <laughs> like, yorum atarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Ee, siz videoyla baş başa bırakıyorum. Bizimkilerle çok kalabalık face to face yapıyoruz. Millet, millet, am, amın, amına koyduklarım. Arkadaşlar, ses kombosu yapmayın. Kalabalık olunca bunlar azıyorlar amına koyayım. Alhamet, Alhamet, Alhamet dur. İlhan, İlhan, İlhan kurban olayım. İlhan kurban olayım. Amına koydum. Orospu.
Oğlum
Face to face.
Bak büyük araç, araç olan kaç kişi varsa gidiyor. İsmet ben, bir de önümde kim? mister mister ne olan o?
Benim lan o. Ne yapıyorsun yeter.
Lan lan lan. Lan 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 lan.
Amına kodum küçük bokları.
İyi, sen silahları açık mı bıraktın?
Hayır. Öyle bir şey mi var?
Tamam.
Yok, silah yok.
Tamam.
Amına soktu.
Ah be.
Attı.
Senin var ya ben.
Amınıza sikeyim.
Oynayın.
İnan abi.
Adam değilsin. Kaplan şımarma.
İkinci oldum lan.
Amına koyayım.
Kaplan önüne gelen attı için.
Ya Mahsun abi seni.
Mahsun abi tekledim.
Ne diyeceğim? Küfür edebilir miyim kaplan sana?
Hayır.
Senin götünü sikeyim kaplan boku.
Orospu.
Amına koyayım.
Bir daha olmasın.
Seni gibi orospu.
Ya Senin var ya. Senin var ya.
Yürü amına koydum.
Sen bunu hak ettin.
Sen kimsin amına?
Ya senin var ya. Amına.
İsmet çıldırtma. İsmet çıldırtma.
Birazdan domuza dönecek.
yirmi iki yirmi.
O karşıdan geleni ben amına koyayım.
Hayır.
Oh, uçtu uçtu.
Asıl senin ölümle dirinde zarar bana anasını satayım.
Ölüsünü de dirisini de şimdi.
Hayda hocam neler diyorsunuz?
Abi abi yapma abi. Sakin sakin.
Sakin.
Sen dokuzuncu musun?
Evet.
Ha ben de diyorum bu amına. Niye böyle? Basma bak ya Allah. Ya senin var ya.
Evet. Kulaklarım
da beni aşağı atacağını zannediyor işte. Ne yaparsın?
Kulaklarım rahatsız oldu. Hakan sakin.
Muhammed. Muhammed. Ya yedin mi?
Sen yedin mi?
Sus be terbiyesiz.
Daha çarpan benim.
Geliyorum. Vurmayın. Ya
Altında kaldım.
Sal beni, sal beni.
Kaplan vurmuyorum bak sana, görüyor musun?
Sen çok kral bir çocuksun.
Amına koyayım Muhammed.
Vurmuyor.
Amına koyayım Muhammed seni.
Ya ananı.
Ya
Anne, annemi rahat bırakın, teşekkür ederim. Kaplan yapma. Kaplan.
Ya hayır ya İsmet.
Benim Muhammed benim Muhammed benim Muhammed benim.
Ailede bile kaza yapıyor ya.
Muhammed orospu Muhammed. Belanı sikeyim.
Yapma. Yapma yapma.
Vurma Allah aşkına ha.
Oğlum çok bağırmayın lan.
Sikerim.
Bağırmayın.
Muhammed amına sokun.
Rahatsız oldu amına koyayım.
Kötü.
Alız mı?
Şimdi gelin.
Alperen alız mı?
Enver'i aşağı attım ya, o bana yeterli.
Aa, pardon.
Önümde kayboldu.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kaan birinci, Kaan birinci.
Lan.
Kaan birinci mi? Oynayın. Oynayın Kaan'a. Kaan oynayın.
Kaan'ı Kaan'ı sikin.
Ya yapmayın.
Kaan'ı sikin.
Amına koyayım.
Gene ben Gene ben düştüm Allah'ım.
Yok öyle değil öyle değil. İsmet yazıyor. <laughs> Üstümde İsmet yazıyor.
Sal beni, sal beni, sal beni.
Aga ben bilerek yapmadım bunu.
Vallahi bilerek yapmadım, arkama bakıyorum.
Lan bu siktir git.
Siktir git ya aşağı.
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Fazla olunca da kulak rahatsız oluyor lan.
O zaman tutun amına koyayım. Hakan amına amına bacağımı sokayım Hakan.
Senin.
Ama düşmedim.
Koyayım Senin İlan.
Düşmedim.
Ben geçeyim. Ben geçeyim artık değil mi? Hani amına koyayım, ben aynı arabada kaldım. Hepiniz geçtiniz. Orospular.
Yarrağı yedik.
Ezeriz tabi amına koyayım.
Amına amına.
Hakan.
Ben sana söylüyorum.
Hakan götür beni.
Hakan koru beni Hakan.
Götür beni.
Hakan geçemedin mi?
Hakan abi.
Lan içimde dursaydın zaten şey olacak.
Ananın-
Şimdi içinde gezdir.
Enver abi çok sağ ol. Enver abi senin büyüklüğüne kurban ya.
Allah belanı vermesin senin.
Sen ne kadar kral bir insansın ya.
Muhammed'e bak. Hakan'a
Kaan gel Kaan gel Kaan gel Kaan gel.
Dön dön dön.
Kaan gel.
Amına amına.
Abi bir toplanayım ya.
Kan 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 sikerim kan sikerim kan sikerim.
İlhan.
Kan sikerim.
Ya telefon şu. Amına koyayım.
Lan küçücük boyum var, ne yapabilirim ki?
Sinan abi durur musun abi Helal.
Ya
Ne oldum lan? Nasıl?
Oğlum parti parti gidiyoruz ha.
kanka
Ya senin ah.
Kaan gel.
Yapma. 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 Yapma.
Aa geçti lan. Enes seni bıraktım ha.
Gel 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 Allah rızası için gel.
Bekliyoruz.
Artık tamamlayayım ya. Artık geçeyim ha. Değil mi? Aynen. Yeter.
Geç Hakan abi.
Sal, sal beni, sal beni.
Amına-
Ay Alperen çok güzeldi ya. Amına koy.
Oo.
Artık tamamlayayım ya.
Hakan
Beni sal, beni sal, beni sal.
Amına koyayım Enver.
Beni sal, beni sal.
Ben o arabayı
Hakan abi salacağım mı amına?
Ateş edilmiyor mu ya?
Hayır. O kadar da değil yani.
Ya geri gelmek var mı amına?
Amına koyayım tank. Amına koyayım takıldım. Aa takıldım.
Kanser edersin insanı.
Amına koyayım Enver senin. Enver amına koyayım senin.
Allah'ım.
Senin, senin amına koy.
Ağrıdı. Başım ağrıdı.
Ağzına.
Aa, götüne koyayım ben.
Hadi yarrağımı yedin mi?
Ya amına koyayım.
Götüne koyayım.
Düşme.
Ee,
Salar mısın acaba beni? Teşekkür ederim.
Geçin lan yanına geç geç geç.
Aa, Kaplan bir bıraktı.
Beni Şu golf falan, golfleri salın ya, golf arabalarını salın.
İnanmam. İnanmam. Atlarım amına koyayım.
Gel buraya.
Saldım oğlum daha ne?
Golf arabalarını salın.
Vurma, Enver vurma.
Hakan.
Sal sal golf arabasını sal.
Vuramadım. Anasını satayım.
Araba.
Sen beni bıraktın ya, ben inanmadım kendime attım amına koyayım. Yok öyle bir dünya.
Aa.
Öyle bir dünya olamaz.
Bıraktım oğlum.
Patlatamıyoruz mu ya?
Sen beni bıraktın, ben atladım aşağı amına koyayım. İnanmam çünkü öyle bir dünya olamaz.
Bıraktım ama.
Canavar kamyon kim?
Artık inanabilirsin.
Benim.
Ananı satayım.
Hakan, Hakan, Hakan.
Düşeceğim mi?
Kaçın.
Arkadaşlar ciddi söylüyorum, kaçın.
Arkadaşlar kaçın.
Golf arabasını elleme.
Ananı sikeyim takla atıyorum.
Bir dakika, Hakan ne yaptığımı gördün mü sen?
Golf arabalarına dokunmayın artık.
Evet gördüm.
Bir şey diyeceğim, golf arabaları yeter.
Aynen, golf- ellemeyin.
Oturdum var ya.
Mü- mümkünse şeyleri de ellemeyin. Neydi lan bunun ismi?
Go kart.
Go kartları da ellemeyin.
Abi kimse kimseyi ellemesin bence.
Kimse kimse ellemesin. Herkesin amına koyayım.
O şeyin arkasına takılmış, herkes onun peşinden gidiyor.
Tövbe estağfurullah.
Amına koyayım bu ne?
Lan ellemesin dedi.
Ya
Direkt üzerimizden geçti anasını satayım.
Allah'ın varsa dokunmazsın orası.
Tövbe tövbe.
Dokunma piç. Yapma yapma yapma.
Yap. At aşağı.
Enes ne haber?
Evet, tank oldum. Ana, amınıza koydum şimdi.
Enes, Tankın ucunu bana soksana Enes.
Gel.
Ben yetişemem, yetişmem lazım. Yetiş.
Legal hayatlar.
Kurtuldum lan.
Arkadakiler kim?
Bilmiyorum ki ya.
Enver'le Kaplan.
Biri.
Ana.
Enes, Enes sen ne zaman ikinci oldun? Seni siktim oğlum.
Atlayayım tamam, ben atlayayım ben atlayayım.
Oğlum ben oynuyorum adam akıllı.
Ben atlayayım.
Ben attım mı hiçbirisini?
Ben siktim. Bu gelen kim?
Sakın. Sakın. Sakın bana. Sakın.
Ben seni ben seni korudum.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben.
Lan oğlum.
Beni kim aşağı attı lan? Beni kim aşağı attı? Herkes beni korumuş.
Ben go karttım yemin ederim o giderken.
Ben ha- bir şey söyleyeceğim. Hakan niye bana düşman?
Aşağı düştüm.
Ya
Abi ay, Alperen'e çok yazık ya.
Ben sana düşman değilim. Senin üzerine uçtum zaten.
Arkadaşlar ilk ilk gelene vuracağım.
Hayır, ilk gelen ilk gelen evet.
Ben değilim ben değilim ama.
Hayır.
Yaşadım.
Durmuyor. Araba durmadı. Allah
Eyvah gelecek bir daha. Eyvah gelecek.
Ay,
Lan oğlum beni nereye getirdin?
Eyvah amına.
Yapma. Bırak önünde o. Oy ananı sikeyim Hakan'a. Hakan'a nasıl vurdu?
Tamam. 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 Hakan düşüyor.
Ha Tuna geldi, Tuna geldi.
Hakan'a fena koydu yalnız ha.
Efendim?
Arkadaşlar kaçın.
Kerim amcık.
Alperen'i salın sal sal Alperen'i.
Hakan sen beni o kadar siktin, bir zahmet bırak da bir kere sikeyim değil mi?
Yazık kafana.
En altta Hakan'la ben varım ama yine de bize oynanıyor.
Yavaş, yavaş. Dönmüyor bak.
Orospu musunuz oğlum siz?
Bu arada hakikaten ya sonuncuları oynamayın.
Hakan'ı da Hakan'ı da bırakalım lan.
Alperen, Alperen çekil çekil çekil.
Hakan. Şey
Oğlum zaten sonuncu benim.
Sonuncuları oynamayın diyorum zaten. Sonuncuları oynamayın. Alperen arkama geç Alperen.
Elimden kaçtı ya.
Alperen yavaşla lan arkama geç.
Hakan'ı bırakın Hakan'ı.
Alperen seni sikerim orada vallahi vuramam.
Lan ben kendim düştüm.
Daha Kanka, bilir- bilerek vurmadım.
Ya kaplan senin kafana ben. Götüme vurma. Götüme vurma.
Mı oynuyorsunuz?
Sana sana bilerek vurdum ama.
<laughs> Face to face oynuyorsun.
Dur ben şuradan bir geçeyim.
Geçme amını sikerim.
Kim o?
Koyayım senin go kart. Go kart kimdin sen?
Oğlum komple kökünden çarpacağız var ya.
Dur dur Enver'i geçirmemeye çalışıyorum. Dur Enver'i geçirmemeye çalışıyorum.
Dur ben geri çekiliyorum sen takıl.
Neyse çek geçeyim bari.
Hakan geçebiliyor mu Hakan?
Orada kişi var ama.
Eh işte.
Bir dakika lan.
Merhabalar.
Haber lan
Enes.
Sal beni,
yarram başı.
Bir dakika.
sal beni, sal beni.
Sen nesin?
Seni görmedim ki.
Yarram başı.
O derece.
Bir dakika sen nesin?
Kim ben mi?
Ne yapıyorsun?
Sal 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 sal.
Bir dakika.
Seni düşürmedim.
Bana, bana bilerek çarpmadım.
Sana oynayacağım.
Tamam.
Enver sana da bilerek çarpmadım lan.
Enes.
Pardon. Pardon.
Amına.
Sal beni, sal beni, tank sal beni tank.
Enes kafanı sikeyim Enes.
Bu arada.
Go kart'a dokunmak yok. Kural
Baba kaplan birinci vurun.
Go-kart dokunmak. Go Hayır değilim değilim.
Kaplan birinci.
Değilim değilim. Değilim alakası yok.
Kaplan birinci, kaplan Orospu kaplan.
Değilim değilim.
Ya Enes, Enes. Amına koyayım senin Enes.
Ben arkanda diye düşündüm.
Sal beni, sal beni.
Ay.
Sal beni.
Aynen çocuğu salın artık.
Beni salan yok amına koyayım. Sal beni, sal beni. Beni salan var mı? Bir, bir Z'ye basın amına koyayım. Bir Z'ye basın ya. Basın amına koyayım.
Orada?
Hakan. Yardım lazım mı? İlhan pardon.
Amına koyayım.
Bana oyunun başında yeterince yardım ettin zaten.
İlan amına soktum.
Amına koyayım seni. Sizin amınıza koyayım seni. Aldı götürdü bir de. Ya sizin ben amınıza En sonuncuyum, en sonuncu resmen.
Alperen, Alperen pardon. Pardon, pardon, pardon.
Kaplan bana oynama dersen bir daha bak bunu burada canlı canlı diyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bana bir daha dersen sikerim belana bak. Ciddi ciddi diyorum bak. Bunu oynuyoruz diye çok ağlıyorsunuz. Ne betersin
Ama karşımdan geliyor. Karşımdan geliyor. Vuruyorum.
Birisi patinaj yaptı.
Amına koyayım. Hakan bile geçti benim. Hakan bile geçti. Aramızda iki buçuk dakika vardı. Şu an tamam niye sonuncu?
Hakan bile derken, Hakan bile derken.
Abi bu ne?
Amına koyayım seni Enver.
Amına koyayım.
Allah'ım gelişlere bak.
Siktir.
Uzak koyayım ya.
Yapma.
Sarı olan birisi düştü.
Ananı sikeyim.
Oha.
Düştüm.
Gökyüzüne çıktı.
Nasıl değilsin lan?
Hakan havalar nasıl?
Eh işte.
İlhan'la beraber göt göte geliyorlar bir de.
Ay yalnız bir şey gülmekten başım ağrıdı.
Oh be, hele şükür amına.
Benim de başım ağrıdı gürültüden özellikle bir de.
Bağırmayın oğlum.
Pardon amına koyayım isimleri de görmüyor.
Kaan ne haber?
Lan go kart beni düşürdü.
İyi sana ne
İyi arkandayım bu arada, dikkat et.
Go kart diyor evet sen düşürdün.
Oha nasıl oldu lan öyle?
Fazla hızlı gidiyor bu.
Enes'le Kaan'ın götünü siktim. Go kart geç. Geç Hakan geç.
Orası bu.
Evet. Bundan sonra herkese mermi.
Şu go kart İlhan geç. İlhan geç karışma geç geç. Go kart çok kötü çünkü.
Go kart'a dokunmam bir daha.
Kanka niye ezikledin ki bu kadar go kart?
Daha dokunmam go kart.
Sikerim.
Geç lan.
<laughs> Geç lan ayrımcılık ya.
Irkçılık
Vallahi ya.
Bu arada face to face'i benle de oynayacağız ya. Beni sattınız.
Gel gel.
Gel, var, var.
Atarız.
Tamam, var var başka face to face'ler de var.
Senin.
Geç geç.
Ananın amı.
Kaptanı düşürsene.
Ananın amı.
Ne yaptım ben ne yaptım ben ne yaptım? Aa terbiyesizlik yapmayın ben ne yaptım?
Alperen.
O arada o- Olacak bunlar arada.
Alperen koru beni koçum benim.
Canım çekti çok fazla.
Alperen, Alperen beni geçir, beni geçir taşağını yerim.
Canı sıkılmış abi.
Ananı sikeyim.
Alperen'in kendi hayrı yok amına koyayım.
Ekrana bakmadım. Ekrana
Alperen'in kendi hayrı yok. Amına soktum ben seni korumadım mı?
Lan.
Enver? Enver sen neysin?
Ha.
Ay yarabın başısın sen.
Be ilk ilk şey ya.
Yapma. Yapma. Amına soktum. Yapma. Eyvallah.
Um,
Pardon.
Bir dakika, bir dakika. Kim bana şey yaptı? Gel buraya.
Sikerim belanı.
Gel buraya. Ananın.
Gel.
Gel şimdi gel. Dönüşeceksin sen arabaya.
Hakan, sana bir şey diyeyim mi?
Gel.
Son dakika aldım.
Sen, sen kime oynuyorsun?
Alttayken aldım.
Sen kime oynuyorsun?
Ha geri geri oynamak yok. Arabayı değiştir. Geri oynamak yok. Geri oynamak yok. Arabayı değiştir.
Gideceğim belanı gel.
Geri oynamak yok. Kimse geriye oynamaz.
İlhan sen nasıl düştün lan aşağı?
Ee, bir tane tır bir orospu var.
Oha.
O attı.
Alperen oğlum o Alperen. Geri çocuk o.
Enver nasılsın canım?
Bana da bu lolü.
Amına soktum. O o o düş.
Ben Alperen.
Aa.
Ya niye bağırıyorsun?
Hakan dur dur sana bir şey diyeceğim Hakan. Dinliyor musun?
Evet.
O senin e, namlu var ya gö yersin.
Oğlum şu İlhan'ı salın lan.
Arkana bak bakayım. Arkana bak.
İlhan bitiremedi.
Ya.
Arkana bak. Amına kodum.
Öyle sikerim işte seni.
Lan lan lan.
Bak.
İkisinin arasından geçti.
Lan. Lan.
He ne oldu?
Ananı amı.
Öyle tankla artistlik yaparsan yarrağımı yersin Hakan. Amına kodum Decepticon'u.
Ama attım sonuçta sıkıntı yok.
E, kaplanı durdurun da bir ona bir tattırayım bir güzel bir şey.
Motorla ne yapabilirim acaba? Bana söylesenize. Motorla ne yapabilirim?
Ön kaldırabilirsin.
Yarrağımı yersin.
Ee,
<laughs> Başka uçarsın sonra.
Ay lan niye korkuyorsun?
Yarram. Yapma.
Korkak.
Muhammed yarramı.
Artık küfür hak etti.
Hala yaşıyorum götüne girsin. Hala yaşıyorum götünüze girsin.
Orospu.
Ballı şerefsiz.
Face to face'i neden şey açmıyorsunuz? Silahlı.
He.
Başım ağrıdı.
Face to face olursa katliam çıkar.
R P, R P G olursa daha iyi. Kaplan.
Hayır hayır hayır.
İlhan ben sana vurmuyorum. Niye gelip
Köşeden niye geçiyorsun?
Gelen kim?
İlhan.
Tank kardeşler.
Uçmayı deneyeceğim ben.
Tank kardeş. Tank kardeşliği.
Tank kardeşliği.
Siktir git. Siktir git tamam tank kardeşliği. Siktir git.
Tank kardeşliği.
Tank kardeşini sikeyim.
Senin amına koyayım. Muhammed. Muhammed.
Ne yapıyorsun?
Bu gelen kim?
Ben.
Çekil tamam çekil. Çekil çekil. <laughs> Düşmedi helal olsun.
Aa, başkası düşürdü.
Şu an rekabet ediyorum ha seninle.
Kimle?
Siktir git Muhammed.
Kim acaba?
<laughs>
Enver'e
Tanka mı dalıyorsunuz cidden amına koyayım o elinizdekilerle? Yürü. Yürü. Tanka dalıyor manyak. Sen de yürü. Tank kardeşliği, tank kardeşliği amına koydum.
Aman aman.
Dur bir dakika. Bekler mi? İki dakika.
Aman. Hayır hayır.
Enes çekil.
Hayır. Hayır.
Hakan Hakan Hakan.
Yürü yürü.
Hakan sikine taşlarına kurban olurum.
Kim ya?
İkimiz de düşmediysek
helal olsun Hakan Hakan helal olsun.
Yürü.
Kafanı sikeyim.
Yürü. Bir dakika,
E, İlhan ikimiz de tankız siktir git. İkimiz de tankız. Hadi. İkim... Hayır hayır hayır. Ya oğlum ikimiz de tankız sal. Oğlum ikimiz de tankız sal sal.
Salıyorum salıyorum kıyamam kıyamam saldım.
Benim niye bu kadar araç paslı ya?
<laughs> Ben yapmadım.
Bir de pasta.
Yeter.
Muhammed orospusu yapıyor.
Hepinizin amına. Ya bak Muhammed Muhammed ters dönmek yok. Ters dönmek yok.
Tamam.
Ne geliyor? Roket geliyor. Kay sağa, kay sağa, sağa kay sağa. Sağa kay roket. Roket değil.
Alper önden gitsene.
Amına sokayım.
Alper önden gitsene.
Gel, gel. Gel gel gel.
Aha selam.
<laughs> Böyle kimse.
Allah'ın varsa yapmaz.
Kaçıncı sıradasın? yedi.
yedi.
Bak, geri dönmek, geriye dönmek yok. Geriye dönmek, geri dönmek.
Kaplan geliyor.
Ya hadi ya, hadi, hadi yürü ya gidelim hadi.
Ne oluyor burada lan?
Kaplan geliyor.
Tuna sen oyunda mısın?
Amına koyayım.
Evet.
Tamam.
Amına koyayım.
Oğlum bu kim? Bunlar kim?
Ne oldu az önce? Az önce tank yapıyordu.
Eyvah. Emre olan olan Emre olan.
Beni
Kafanı, kafanı sikeyim Muhammed.
Allah.
Ne oluyor burada?
Lan beni salın.
İlhan arkadan ses geliyor.
Hayır bana gel. Kim bu?
Kaan senin taşağını yerim. Sen çok kral bir adamsın. Seni seviyorum ben.
Götüne koyayım İlhan. İlhan götüne koyayım İlhan götüne.
İlhan beni sal. İlhan amına
Hayır hayır hayır.
Yavşak go-kart'ta o kadar şey yaptım.
Yavşak.
Oğlum adamı tutun lan.
Hayır tutmayın. Tutanı avradını sikeyim.
Tutun. Tutun.
Düşmedim diyecektim ya.
Ananı sikeyim. O kim? O kim?
Son dakika.
Ya kim bana Muhammed senin.
Kaan, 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 Kaan bundan, Kaan, Kaan bundan sonra en büyük düşmanım sensin.
Ezdim bu arada.
Seni siktim.
Hayda.
En büyük düşmanlarımı yazdım.
Hakan'a ne oldu? Hakan öldü.
Atladım.
O altından geçti salak.
Kim seni öldürdü?
O kim lan?
İlhan.
Alperen, Alperen.
Gel götüne koyacağım.
Sen bana yaptın değil mi aynısını, ben ona bakıyorum.
Yo, sana hiç yapmadım.
Otur. Ne yapıyorsun?
Tutun lan.
Nayino, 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 da kurbane.
Ne kadar güzel İlhan, İlhan götüne koyayım İlhan. Götüne koyayım.
Yatma taşlarını da.
Alın zaten sonuncuyum
Amına soktum.
Oğlum götümden ayrıl lan.
Götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum. Hızlı götürüyorum.
Bırak beni.
Hızlı götürüyorum.
Bırak peşimi.
Enver, Enver yardım et lan. Kurban olayım Enver yardım et lan.
Düşüreceğim beni. Düşüreceğim beni.
Yapma amını siktim piç. Orospu.
Ver abi karşı.
Piç.
Ya nasıl bir geliş o?
Piç.
Amına koyayım.
Hepinizin amını sikeyim. Hepinizin amını sikeyim.
Ya.
Hepinizin amına sokayım.
Oft'teki en az altı defa attım beni anasını.
Yalanını sikerim bak, video video kaydı var. Bak video kaydı var. Bakacağım.
Oyun başında bak anasını
altı altı değil sene vereceksin. altı değil sene vereceksin.
Ben ortalama rakam söylüyorum. Ben attığımda saymadım.
Aa siktir git bana demedim. altı kere attım ben diyor.
Bir de düşürdü.
Golf kim lan? Ya bak golfleri salın.
Benim.
Artık golfleri salın. Ne olur ne olur.
Evet golfleri salın arkadaşlar.
Ama önden gelen golfü salmayın.
Amına koyayım.
Allah Allah. Irkçılık yapmayın arkadaşlar ya.
Oha.
Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynı.
Kurban olayım bak kurban olayım Muhammed, Hakan.
Ah çıkamıyorum. Kaldım burada.
Pardon.
Birinci. Birinci Muhammed'in de Ka- Kaan'ın götüne girsin. <laughs>
Ya Allah'ım.
Amına koyayım sonuncuyum hala bana yazıyorlar.
Ben senin yüzünden adam birinci oldu.
Öylesine.
Öylesine mi? Öylesine koyamazsın kardeş.
Hakan.
Sebebin olması lazım.
Kötü değil Hakan.
Golfle golfle
Hakan. Amına
Oğlum.
şerefsizlik yapıyor. Öne geçiyorum birinci oluyor.
Ne alaka oğlum?
<laughs> Ne ala oğlum? Ya birbirinize atmayın artık.
Amına koyayım.
Diyelim olun da bitsin çabuk.
Ya arkadaşlar ya bir şey arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz burada?
Video çekiyorum, bitirin artık. <laughs>
Amına koydum.
Evet Eray bir nokta sıfır kaplan versiyonu. Manyak.
Abi ses
Yalnız Enes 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 seni o trollediğim seni trolleyip rampa araçken aşağı attığım bölüm var ya, onu var ya her yere atacağım amına koyayım.
Orospu.
Bu çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Sonda benim attığım şeyi de atar mısın acaba? Son dakika birinci olurken seni yamulttum ya aşağı.
Tabii.
Haber Muhammed.
Hayda.
Atarım. Tabi tabi tabi.
Tabii.
Ben bir de bir küçük takla attım. Hakan mest oldu.
Arkadaşlar hadi bitirin ya. Of.
Amına
Arkadaşlar ya bitirin artık ya. Sen Alperen, senin gibi adamlar bu dünyada büyümesi lazım anasını satayım.
Aşağı.
Hakkını arayacaksın. Sik hepsini.
Şu an yemin ediyorum içimden bir şeyler geçti amına koyayım.
Yarrağım değil valla.
Hayır.
Alperen şu an İkili oynuyoruz bak.
Camı var ya. Hayır lan.
At herkes Alperen, ben arkandayım. Bak,
Ben ben vurmadım, kendi düştüm.
Kendi yansımamdan korktum.
Yanlış yapma. E tuşuna basarsam ikimiz de düşeriz bak. Yanlışlık yapma. Bir yanlış yapma bak. Sen de patates olursun ben de. Aç yolumu temiz temiz gidelim.
İlhan, İlhan, İlhan. Sonda, sonda birdenbire E basman yok mu?
Yok yemin. Ay pardon pardon. Hız aldım o yüzden oldu.
Ay pardon.
Hiç uğraşayım düşman alamam. Şu an hiç düşman alamam zaten götten yemişiz.
Amına, amına koydum.
<laughs> Düşmedi.
Düşmedi.
Piç. Ya tam piç.
Olur, biz de onu isteriz.
Oh, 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 oh.
Bana yapmıştın.
Oh, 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 oh.
Ne oldu, üst katlar iki kat fazla mı kirleniyor?
Amına koyayım, tekerleğim gitti.
Ne oldu? Neye şaşırıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Hakan, Hakan, Hakan. Hakan dinliyor musun? Hakan, Hakan.
Hı hı.
Kanka dön içeri atla. Dön içeri atla. At o taktiği.
Öyle yapacağım zaten.
Helal olsun. Yap, yap. Güveniyorum ben sana. Oradan değil, gerizekalı. Oradan değil.
Ben uçarak bitirdim ki.
Ah lan.
Oradan değil kanka, diğer taraftan dümdüz içeri atla.
Enver bir ara başardı ona.
Ha, diğer taraf.
Ha, aynen aynen.
Canavar kamyonla.
Dümdüz içeri atla. Dümdüz içeri atla.
Ne yapıyor? Tam olarak.
Hadi, hadi.
Sarıdan atlama sakın.
Git. Hayır atlarsın atlarsın. Tut, yön ver yön ver. Ananı sikeyim.
Allah.
O biraz daha. Bu, bu arada bir şey söyleyeyim
Geri döndü.
Nereye geri döndüm?
mi? Ee, ben bak ben kendi gördüğümü söylüyorum. Ee, arada dönenler varsa ona bir şey diyemem. Gerçekten çok eğlenceli bir haritaydı. Ben çok tilt ettim. Yalan değil. Ama dikine gide gide vurdum herkese.
Amına koyayım.
Şunu söylüyorum. Bak gerçekten şunu söylüyorum. Muhammed'e bile dedim ki kanka geriye dönerek vurmak yok dedim. Herif öne geçmemi bekledi. Helal olsun amına koyayım. O ayrı bir yavşaklık ama yaptı. Helal olsun. Bu arada bu arada bu arada birinciyim, götünüze gitsin.
O da yavşak, sen de götsün yani.
Neyse.
İstanbul'un orospusu kaplan.
Videoyu, videoyu kapatıyorum. İstanbul, İstanbul götüne girsin. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın demeden önce Discord'a, Instagram'a, TikTok'a ve Twitch'e de bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.